İsraf dediğimiz zaman veya iktisat dediğimiz zaman genellikle bunu ekonomik ölçekte anlıyoruz.
Evet.
Paramızı israf etmeyeceğiz şeklinde anlıyoruz. E, bütçemizi israf etmeyeceğiz şeklinde anlıyoruz. Veya iktisat da et, etmek denildiğinde yine para pul akla geliyor. Saçıp dağıtmamak vesaire. Kanaat de yine hakeza. Ee, peki iktisat, kanaat veya işte israf sadece parayla mı kısıtlı? Sadece mala mı münhasır acaba?
Evet.
Başka şeylere de taalluku var mı?
Anladım. Şimdi burada tabii abi bu meseleye ışık tutacak ayetler, hadisler, İslam alimlerinin değerlendirmeleri nazara alındığında e, belki en ucuzu elimizdeki malın israfıdır.
Hmm.
Ya da en kalitesizi elimizdeki maldaki iktisattır diye düşünüyorum ben şahsen.
Maşallah. Evet.
Şimdi e, kalp ve ruh boyutunda israf var ve iktisat var mesela. Ondan sonra azalarımızın kullanımında iktisat ya da israf söz konusudur. Mühim bir şey. Zaman. Burada da israf ve iktisat söz konusu değil mi?
Ömür sermayesi.
Ömür sermayesi. Şimdi bu manada baktığımız vakit abi sanki az evvel dediğimiz ifadeyi tekrar söylüyorum. En ucuzu ve en kalitesizi bizim şu anda anladığımız mal hususundaki iktisat ya da israf. Bir ayet-i kerimeyi izin verirseniz okuyayım.
Çok önemli.
Ey günahta aşırı giderek nefislerine israf eden kullarım.
Hmm.
Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Muhakkak ki, muhakkak ki Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki o çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Şimdi bu manada baktığımız vakit günahta aşırı giderek nefislerine israf eden, esrafu ala enfusihim. Oldu mu?
Buradaki nefis e, insanın bütün aza ve zatı herhalde.
Nefis, Üstad altıncı sözde Cenab-ı Hak sizin mallarınızı ve nefislerinizi cennet karşılığında satın aldı. İnna Allaha iştera minel mu'mine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne ayetini burada tefsir ederken Üstadımız altıncı sözde nefisten maksat sahip olduğumuz maddi ve manevi her türlü varlığımız. Ama maddi derken yok.
Nefs emmare değil yani.
Nefis bizim vücudumuz ve vücudumuzun idarecisi ve sahibi olan ruhumuz kastedilir. Oldu mu? Mesela bizim Arapçada şu ifade var. Mesela şöyle bir ifade var.
E, diyor ki mesela odada kaç nefis var? Kaç kişi var manasında.
Hmm.
Oldu mu abi? Biz bunu kullanıyoruz mesela.
Evet, doğru.
Dolayısıyla nefsi emmare insanları kötülüğe sevk eden nefistir.
O değil.
Bunun mertebeleri var, o ayrı. O imtihanı vesile olan şey. Ama nefis derken insanın ya da mahlukun bizzat kendisi.
Bu ayette özellikle
Evet. Mesela diyelim ki kullu nefsin zayikatul mevt diyor mesela. Bütün nefisler ölümü tadacaktır. Buradaki nefisten maksat Üstad diyor ki mesela nevi insani bir nefistir. Dirilmek üzere ölecek. Küre-i arz dahi bir nefistir. Baki bir surete girmek için o da ölecek. Dünya dahi bir nefistir. Ahiret suretine inkılap etmek için o da ölecek mesela. Dolayısıyla burada yaratılan her mahluk o noktada nedir? Nefis taşıyan bir varlıktır. Nefistir kendisi. Burada da kastedilen bu. Dolayısıyla günah işlemekle nefsimize zulmediyoruz. Yani kendimize zulmediyoruz.
israf ediyoruz.
Evet, israf ediyoruz. Mesela gözü Cenab-ı Hak hangi iradeyle yaratmışsa o yolda kullanmak iktisattır, hikmettir, kanaattir. Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı yerlerde kullanmak israftır.
Kıymetini düşürmektir, değil mi?
Evet. Oldu mu abi? Yani her şey yani.
Mesela göz diyelim ki elmas kalite ve keyfiyetinde haramda kullanıldığı zaman cam parçasına sukut ediyor.
Mesela
Üstad mesela işte onu ne diyor? Kavvat derekesine düşmek diyor mesela.
mesela Allah razı
İşte dolayısıyla çok yüksek mertebeden çok aşağı bir dereceye, derekeye düşürmek, dolayısıyla onu israf etmek anlamına geliyor.
olsun. Evet. Yani ayet açık değil.
Gözü tabi bütün ağza ve cazata, bütün duygular, latifeleri de tatbik edebiliriz.
Kıyas edilebilir. Ya. Mesela bir insan diyelim mesela Allah'ın razı olmadığı bir şey içiyor. Bir şey yiyor mesela. Bu da sıhhatini zarara uğratıyor. Ne oldu bu? Yani bedeni israf etmektir bu. Oldu mu? Cenab-ı Hak razı değil ondan.
Hmm.
Oldu mu? Yani haramlar en kötüsü. Bunun içerisinde tahrim mekruhlar ona göre daha ehven ama o da kötü. Bunun içerisinde mekruhlar da derecesine göre yine aynı kategoriye girebiliyor. Mekruhtur. Allah bundan o noktada razı değil ama haram derecesinde değil. Oldu mu? Dolayısıyla bunlar da şeriatta kategorize edilmiş yani.
Onlar da israf ama.
Bunlar da israftır. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Demek ki siz günah işlemekle kendi nefsinize, kendinize zulmedebiliyorsunuz.
Hmm.
Ama Allah'ın rahmetinden de ümidinizi kesmeyiniz. Niye? Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki o çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Bu ayet-i kerimeden yola çıkarak bu izahı rahat yapabiliyoruz. Yani tefsirlerine baktığımız vakit aynı. Üstad Hazretleri Mesnevi Nuriye Hubbab bölümünde bize çok güzel bir e, muhakemeli bir anekdot burada e, naklediyor. Onu okuyayım. Cenab-ı Hakk'ın sana inam ettiği vücutla vücuda lazım olan şeyler temlik suretiyle değildir.
Cenab-ı Hak sana bir vücut vermiş ve vücuda lazım olan şeyleri ihsan ediyor.
Güneş diyelim mesela.
Mesela bunlar temlik değil. Yani onlara maliksin manasında, onlar senin mülkündür manasında Cenab-ı Hak vermemiştir. Oldu mu?
O zaman benim olmayan şeyi ben sahibinin rızasına muhalif kullanırsam israf etmiş olurum.
Heh. Kullanmazsın işte. Mülk sahibi kendi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Gafletle kendimizi mülk sahibi kabul edip istediğimiz gibi tasarruf edeceğimiz e, şuuruna bazen varıyoruz. Böyle bir yanlış algıya giriyoruz.
O da zulümdür, israftır.
Ama biz biliyoruz ki bizim ve sahip olduğumuzu zannettiğimiz malın ve mülkün de tek bir maliki var. O da Cenab-ı Hak'tır. Malikül mülktür. Onun için Cenab-ı Hak bütün mahlukatı muvakkaten daire-i kudretten daire-i ilme attığı o kıyametten sonraki o vakitte Cenab-ı Hakk'ın o ayet-i kerimeyi, yani limenil mülkül yevm, bugün mülk kimin? Cevap veriniz. Cevap verecek hiçbir mahluk yok.
Yok.
Yine kendisi Cenab-ı Hak cevap verecek. Lillahil vahidil kahhar. Bir rivayete göre o anda söylenecek. Bazı rivayetlere göre de mahşerde söylenecek. Belki ikisi de birbirine mani değil. Orada da söyler Cenab-ı Hak. Mahlukatı yarattığı vakitte yine sorar. Bugün mülk kimin? Söyleyin bakalım bana. Oldu mu abi? Şimdi burada Cenab-ı Hakk'ın sana nimet olarak verdiği, inam ettiği vücutla vücuda lazım olan şeyler temlik suretiyle onlara malik olacak şekilde değildir.
Evet.
Yani senin mülkün ve malın olup istediğin gibi tasarruf için verilmemiştir. Ancak o gibi nimetlerde Allah'ın rızasına muvafık tasarruf edilebilir. Ha, bu mesele bu. Biliyorsunuz misafirliğin bir kaidesi, kuralı vardır. Bir kuralı şudur. Misafir ev sahibinin gösterdiği yerde oturmalı, izin verdiği vakit konuşmalı, önüne koyduğu yemeli, yemeği yemeli ve istediği tarzda davranmalıdır. Ev sahibinin istediği tarzda davranmalıdır. Eğer buna muhalefet ederse, yani kendi evindeki gibi davranırsa, burada misafirliğin hukukunu çiğnemiş, ev sahibinin de onu evden kovma gibi bir durumu da hak etmiş oluyor. Doğru mu? İşte burada Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği şu vücut bizim malımız, mülkümüz değil. Bu vücuda lazım olan şeyleri de Cenab-ı Hak bize temlik suretinde vermemiştir. Bunların malikisisiniz dememiştir. O zaman misafirhane sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde bunları kullanmak mecburiyetindeyiz.
Dünya bir misafirhane, biz de misafir olduğumuza göre dünyanın sahibi olan Allah'ın razı olduğu şekilde aza ve cihazatımızı vesaire
Aynen öyle. Evet. Evet.
tedarik şey, ihtiyaçlarımızı, bize ihsan edilen nimetleri Rıza dairesinde tasarruf etmemiz lazım.
Ya. Burada Kullanması. Ya. Şimdi Üstad Hazretleri dokuzuncu mektupta
Buna muhalefet edersek israf oluyor, değil mi?
evet. Bu zaten Cenab-ı Hakk'ın emri ve rızası haricindeki her şey israf. Onu özellikle ifade edelim yani, değil mi? Özellikle bunu ifade edeceğiz.
Evet, güzel.
Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı hangi fiilin varsa o israftır işte. Çünkü Cenab-ı Hak sana onu onun için vermemiştir. Oldu mu?
Hı.
Şimdi dokuzuncu mektubu hatırlarsınız. dokuzuncu mektupta ne diyor? Görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar odur ki dünyayı bir misafirhane askeri telakki etsin.
Evet.
Misafirhane askeri ne demek? Burada ben misafirim ya. Misafir olan kimse beraber getirmediği bir şey kalbini bağlamaz. Kendi mülkü gibi onda tasarruf etmez ve edemez, değil mi? Bu manada yanlış davrandığın vakit sen her şeyi israf etmiş oluyorsun.